Bu sabah ışık sadece gökyüzünü değil, zihnini de aydınlatıyor. Ve sen bugün bir fikre değil, o fikri hayata geçirme cesaretine uyanıyorsun. Zaman seni yönetmez, onu yöneten fark edendir. Çünkü zaman akıp giden bir şey değil, fark edildiği sürece var olan bir düşüncedir. Sen kimseyle yarışmıyorsun. Hele soru çalanlarla hiç yarışmıyorsun. Haksız rekabetin emeğini kirletmesine izin verme. Çünkü senin sınırın sınav değil, bilincin. Sınav bir gün biter ama öğrenmenin sevinci bitmez. Spinoza'nın dediği gibi, sevinç bilmekten, anlamaktan, kendi gücünü fark etmekten doğar. O an artık bilgi seni ezmez. Sen bilgiyi taşırsın. Çünkü sen artık yalnızca çalışan biri değilsin. Kendi düşüncesinin mimarısın. Dur bir dakika ya. Hem özneyim hem mimar. Hem kuruyorum hem kuruluyorum. Bu cümlede kim kimi inşa ediyor emin değilim artık. Bu cümleye biraz yakından bakalım mı? Kendi düşüncesinin mimarısın. Özne sen, yüklem mimarısın. Belirtili nesne kendi düşüncen. Yani hem fiili hem anlamı kendine çalışıyor. Cümle değil resmen özgüven manifestosu oldu bu yahu. <laughs> Bak şimdi, kendi düşüncesinin mimarısın dedik ya, bu sadece dil bilgisi değil, aynı zamanda bir felsefe cümlesi. YKS'de bu tür sorulara bazen kendine dönüş derler. Çünkü insanın kendine yönelmesi hem anlamın hem bilincin başladığı noktadır. Mesela ÖSYM şöyle bir paragraf verseydi eminim bu cümle oraya sızardı. Dış dünyanın karmaşasında kaybolduğunda düşünmekle hatırlamak arasında ince bir çizgi belirir. Düşünmek geçmişi tekrarlamak değil, onu yeniden kurmaktır. Bu parçaya göre düşünmek aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? A. Bilginin kaynağını dış dünyada aramakla. B. Zamanı durdurmaya çalışmakla. C. Düşüncenin kendi üzerine yönelmesiyle. D. Hatıraları koruma isteğiyle. E. Bilgiyi salt biriktirme çabasıyla. Ve evet, doğru cevap C şıkkı. Çünkü düşünmek başkalarını değil, önce kendini duymaktır. Burgess bunu görse hikaye bu derdi. <laughs> Spinoza desen sevinç budur diye gülümserdi herhalde. Ama yanlış anlaşılmasın. <laughs> Bu bir tanrı kompleksi falan değil. <laughs> Sadece kendi beyninin müteahhiti oldum o kadar. Vay be, kurduğum cümlenin anatomisinden şevklendim iyi mi? İşte bu yüzden düşünmek bazen inşa etmekten daha yorgun bir iştir. Çünkü duvar değil, farkındalık örüyorsun. Neyse, şimdi biraz zinciri büyütme zamanı. Her gün bir halka daha. Olur mu? Her büyük strateji küçük bir tekrarın sabrıyla başlar. Zincirleme etki aslında görünmeyen büyümenin bilimidir. Bak şimdi, bir öğrenci her gün 10 sayfa çalışırsa bir ayda 300 sayfa eder. Ama mesele o değil. Zincirleme etki o 300 sayfanın birbirine bağlandığında yarattığı zihinsel sıçramadır. Yani mesele ne kadar çalıştığın değil, çalıştıklarının birbirine mantıksal zincir kurup kuramadığıdır. Rastgele çalışmak bir zincirin halkalarını farklı kutulara atmaktır. Evet, elinde çok halka olur ama hiçbirini birleştiremezsin. Yöntem sihirli formül değil, tekrarı akıllıca organize etme biçimidir.
Aynı konuyu üç kez ezberlemek yerine onu üç farklı bağlamda yeniden düşün. Birinde not al, birinde anlat, birinde sorgula. İşte o an bilgi hafızadan değil anlamdan güç alır. Bak bunu ekonomi daha önce fark etti. Adına compounding dediler. Yani bileşik etki. Küçük bir yatırım zamanla kendi üzerinde katlanarak büyür. Aynı şey zihinde de geçerli. Bir fikir yeterince beslenirse bir gün sen fark etmeden sana çalışmaya başlar. Formül basit. Küçük tekrar, düzenli tempo, sabırlı yöntem, büyük sıçrama. Yani özetle zinciri kırma. Bugün çalışmasan bile zinciri hatırla. Çünkü zincir senin istikrar hafızandır. Yöntem mükemmel olmak değil, devam edebilmektir. Çünkü zincir bir halkasını kaybettiğinde değil, sen vazgeçtiğinde kopar. Odak dikkatini bir şeye vermek değildir. Gereksiz olanı sessizleştirebilmektir. Çünkü zihin tıpkı bir şehir gibidir. Her sokakta bir düşünce, her pencerede bir ses vardır. Odaklanmak bu şehrin mimarı olmayı öğrenmektir. Gürültüyü susturup yolları yeniden düzenlemektir. Çalışma masan zihninin minyatür bir haritasıdır aslında. Dağınık masa dağınık akış, sade masa sadeleşmiş zihin demektir. Çoğumuz çalışmaya oturduğumuzda ilk yaptığımız hata şu. Masa düzenli, notlar renkli ama zihin hala kalabalık. Odak mimarisi sadece masayı değil, zihni sadeleştirme sanatıdır aslında. Bak mesela ders çalışırken aklına dolapta kalan puding geliyorsa sorun dikkat eksikliğin değil, mimari bir hatadır. O anda zihninde üç pencere açıktır. Biri konu, biri kaygı, biri tatlı. Odak mimarlığı o pencerelerden sadece birine ışık tutmaktır. Bunu nörobilim de söylüyor. Her geçiş, yani konudan konuya atlama, beyinde attention residue bırakır. Yani bir önceki düşüncenin tortusu yenisine sızar. O yüzden çoklu görev zeka göstergesi değil, enerji kaybıdır. Gerçek odak sessizlikle başlamaz. Gerçek odak neye hayır dediğini fark etmekle başlar. Bir strateji öğrencisi olarak sana söyleyeyim. Mesele zaman yönetimi değil sadece, zihin yönetimidir. Yani bir inşaatta çimentoyu nereye dökeceğini bilmek gibi. Bir paragrafı 5 kez okuyorsan bu tembellik değil. Beyin tekrar etmiyor, yol arıyor. Sen o yolu açtığında bilgi sadece akmıyor, yerleşiyor. Odak mimarlığı mükemmellik değil, düzen kurma sanatıdır. Bir mimar gibi düşün. Tüm detaylara değil, taşıyıcı kolonlara odaklan. Çünkü evi ayakta tutan süs değil, iskelettir. Bir konuya, bir ana, bir cümleye tüm dikkatinle odaklandığında işte o an zaman genişler. Çünkü odak zamanın mimarisinde sessiz bir devrimdir. Ve en güzeli ne biliyor musun? Zihninin mimarı sensin, müteahhiti de sensin. Ama bazen usta kahve molasında olabilir. O yüzden kendine yüklenme. Bina sağlam, sadece biraz dinleniyor. Tekrar aynı şeyi yapmak değil, farkı fark etmektir.
Bir soruyu ikinci kez çözdüğünde artık o soruyu değil kendini çözüyorsun. Çoğu öğrenci tekrar ederken sadece gözünü eğitir. Ama bilinçli tekrar gözle değil dikkatle yapılır. Çünkü farkındalık olmadan yapılan her tekrar zihinde sadece iz bırakır ama yol açmaz. Düşün, bir müzisyen aynı notayı yüzlerce kez çalar ama her seferinde minik bir farkı yakalar. İşte o fark ustalığın doğduğu andır. YKS çalışmak da aynı şeydir. Bir konuyu 100 kere ezberlemek değil, o konudaki hatalarını fark etmeyi öğrenmektir. Bilinçli tekrar beynin otomatik pilotunu devre dışı bırakır. Seni sadece çalışan biri olmaktan çıkarır, kendi öğrenme biçimini gözlemleyen birine dönüştürür. O yüzden her yanlış cevaptan sonra kendine şunu sor. Ne yanlış yaptım değil, neyi fark etmedim. İşte orada öğrenme başlar. Çünkü tekrar zamanla değil, farkındalıkla ölçülür. Zihin bir bina değildir ama her düşüncen o binanın tuğlasıdır. Gün gelir yanlış inançlarla bir duvar örersin, sonra bir gün bir cümle gelir, o duvarın tam ortasına pencere açar. Zihnin mimarisi düşünceyi sabitlemek değil, onu nefes alır hale getirmektir. Her bilgi yerini bulmadıkça yük olur ama anlam kazandığında seni taşır. O yüzden çalışırken sadece ezberleme, düşüncelerini yerleştir. Hangi fikir, hangi katın taşıyıcısı fark et. Çünkü sağlam zihin bilginin değil, farkındalığın üzerine kurulur. Zincirin son halkası buydu. Düşünceyi inşa etmek değil, onun içinde yaşamayı öğrenmek.
Mantık zinciri, çalışmanın değil, fark etmenin yolculuğu. Biz burada sadece ders çalışmıyoruz, düşünmeyi öğreniyoruz. Çünkü bir fikir paylaşıldıkça büyür, tıpkı bu zincir gibi. Her şey her halkayla daha netleşti. Zaman, düşünce, disiplin, odaklanma, farkındalık, zihinsel sistem. Eğer buraya kadar takip ettiyseniz, tebrikler, beyninizin bir sonraki seviyesine geçtiniz. Zinciri şimdi kapatmayın, katılın, paylaşın, genişletin, güçlendirin, zinciri devam ettirin. Yakında görüşürüz.